It's going down for it.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün e, kankamla birlikte Zoom yapıyoruz ve burada bir şeyler izleyeceğiz. Ayrıca da bir şeyler de yiyoruz. Şimdi hazırlığımızı yaptık. O zaman başlıyoruz. Film keyfi yiyeceksiz, yiyeceksiz olmaz. Özellikle de mısır, çay ve çekirdek. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Dizi izleyeceğiz.
İzleyeceğiz. Tövbeler olsun diye. Kaçırdığımız bölümler vardı bir tane. Onu izleyeceğiz. Başlıyor gördüğünüz gibi.
Gibi.
Bunları gömüyoruz yani. Nam nam nam. Bu gece bizim. Bu arada kankam dedim. Esila. Hmm. Bir saniye. Diğer arkadaşlarım müsait değilmiş, o yüzden Esila'yla. Yani biz zaten yapacaktık ama daha fazla kişi olabilirdik. Müsait değillermiş. Olsun. Gömmeye devam. Şunu göstermiş olayım. Bu e, ring light. Hmm, ring light'ın küçüğü. Genelde TikTok çekmek için kullanılıyor. Ben hem o amaçla kullanıyorum hem de YouTube videolarında kullanıyorum. Bir de şöyle bir parçası daha var. Bu da telefonu tutmak için aynı şekilde video çekerken kullanıyorum. TikTok çekerken kullanıyorum. Bu lamba aydınlık sağlıyor benim için. Şu anda bile bu karanlık odada hiç ışık yanmıyor. Ama odayı aydınlatıyor. Hatta şöyle havaya vurdurursam görüyorsunuz her yer aydınlanıyor. Böyle bir parlak ışığı var. Bunun üç rengi var. yetmiş liraya aldım. Yani ben öneriyorum açıkçası. Böyle değişik anlarda videolar çekiyorum. Şu an arkadaşım lavaboya gitti. Ben de onu bekliyorum ama diziyi izleyeceğiz. Evet, geldi kendisi.
Bir dartı olur mu? Kuru kuru dartı getirilir mi ya? Nerede bunun süsü bilen?
Süs, süs mü yapacaktık? Süslü tartı mı olacaktı?
Kızım ben ne dedim? Ben ne dedim size? Ben sana ne dedim özellikle sana? Ha? Bu dartı olacak dedim. Misafirler mühim dedim. Misafirler çok ağır misafirler dedim. Dartının süsü olacak, fırfırlı olacak dedim.
Ne?
Götürün. Götürün bunu fırfırlayın, süsleyin falan bir şey yapın. Götürün bunu. Git. Kapat kapıyı. Yarım akıl bunlar ya.
İki.
Korkmasın, beni taciz falan sanmasın diye. Hızlı yürüyeyim. Son iki gözü koştu. Adını mı alacak? Bakalım mı olacak?
When you I'm crazy, that's my girl. Hit me hard like spider, peter. I would you look roll and planner. Use your fingers and magic. And for the security. Şu an YouTube videosuna çıkıyor. Kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün bir arkadaşımla
<laughs>
evet, biliyorsunuz işte. Biraz
Kanka sen YouTube kanalına video atsana.
atmıyor ki. Öylesine çekiyor.
Uzak dur benden. Sanki ben ne yapıyorum sana?
Cannibal, cannibal, all that you love. You know you tell me I'm crazy, that's my girl. Heard like spider, peter, I would look barrel and planner. Use your fingers to magic and for the security. Evet, şimdi de I'm savage. Yok. Classy, bougie, rangy. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, usepnet. Usepnet. I'm savage. Ee, aç bakayım. Al bakayım. Benim benim. Al bakayım. Telif yememek için şarkıları kendim söylüyorum.
Bir daha onların kendi rekoru insanlar tekrardan kırsa okey ama tekrardan şimdi ben çıkıp niye bir onun rekoru? O yüzden yapmayın. Bambaşka şeyler yapalım. Farklı olalım, farklı şeyler yapalım. Aynı şeyleri yaparak, ya ben birileri yapmış şeylerin aynısını yapmış ama o başarı olmuyor. Örnek alın.
Bir saat seni çekeceğim. <laughs>
Ne? Aç.
Ben şu an çok... Aa. Adını şu an buldum. Ve biz size kuvvet çağırıyor. Şimdi formatı anlatıyorum arkadaşlar. Şu an anlatan oyuncu formatı. Siz bu videoyu izleyin. Bunun ikinci partı da şişeli olacak. Şimdi yarışmacılarımızın heyecan durumunu kontrol edeceğiz. Gelin sen sana ben. Ben üçüncü mü oldum? Evet, sen. Herkes Survivor'dan ayin şarkı. Ha, eğlenmiş ya. Hello.
Kanka bu videoyu kesin izle, bayılacaksın. Benim videom yani.
Ha, tamam.
Yarın ya da bir dahaki gün atarım.
Şurada söylüyordu bu arada. Bayağı yaptı. Aslında yapsam da böyle. Ay, ben alacağım. Bir tane alacağım. Oraya alabilir miyim? İsteyen var mı? Aşk gözlü olup şunu alacağım. Hayır ya. Ne ya? Boyun kadar, boyun kadar.
Dermişim şimdi uğraşmayacağım da öyle şu anda birkaç tane yapacağım. Hani emin olmak için.
Ne kadar isterseniz isteyin engelleyemez.
Daha sonra yaparız tabii. Tamam öğrendim artık ya. Şu an içim rahat yani.
<laughs> Şu an videodasın hala. <laughs> Bir ara sana zoom yaptım çok fena.
Ne zaman?
Şu an. <laughs>
Ama alma. Tekler çok kısa. Ne fıstıklar var. Bum, bum.
Pum, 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 pum. Hmm, şaşı gibi gözüküyorum telefonda şu an. Bum, bum. Kavanozu bitirdim. <laughs> Bayağıdır su içmiyorum yani sabahtan beri. Ay. Bu arada arkadaşlar saat, genelde videoda sizinle konuşamadım çünkü arkadaşımlayım. yirmi üçü elli üç geçiyor.
Arkadaşım ışıkları kapatınca böyle bir şey oldu. <laughs> Çizgili falan korku filmi gibi. <laughs> Hı, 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 hı. Bu arada videoyu uzatmak için her şeyi yapıyorum şu an. Kısa bir şey olursa çünkü çok sıkılırsınız ama böyle bazı yerlerde paylaşmam gerekiyor aslında.
Onu da eve götürecek. Gerçekten çok büyük bir azıcık benim marketten de tamam mı? Çok fazla abartırsan yoksa. Şu an ben çok hafif bir bunu da aldım ama
Niye çıkar? Çıkartma.
Aha Yeliz İfşa.
Birazcık takıl.
Yeliz İfşa.
Ya birazcık takıl. Efendim?
Yeliz İfşa.
Nerede? Ayağıma kapandı bir şey ama. Bu ablam çok mal ya. Ha, ışık gelsin bana biraz. Kapa kapa.
Kanka şu an dur, videoyu başlatma.
Şurada mısın?
Dur videoyu başlatma. Yeliz'e bak, Yeliz'e. <laughs> Bunu YouTube videosuna koyuyorum kesinlikle.
Bak Özgür müydü? Neydi adı bunun ya?
Özgün Özgün.
Ha. Bu var ya, ben bunu eskiden çok seviyordum. Hala çok seviyorum da. Eskiden sanki daha çok, şimdi böyle saldı biraz sanki.
Ben bir ara onunla çok, onu çok takip ediyordum, tamam mı?
Eskiden bok gibi.
Hatta benim yorumlarımı falan okuyordu. Bigo Live'dan da giriyordum yayınlarına.
Hmm. Bir gün ben sildim çünkü kanka benim babam çok telefonu kullanıyor. Among Us. Among Us.
Evet ben iki üç kere girmeye çalıştım ama hemen server doldu. Kanka bana ekran paylaşım hakkını versene be.
Kanka ben sana bir kıyafet olur mu? Burnuma kadar girdi bu arada. Ay çok eğlenceli.
Geçenki videoda elim kesilmişti. İyileşiyor şükür.
Ay, ay keşke görse ya. Görse videoları.
Arkadaşlar Yeliz'i mahvettik. Ne biliyorum, belki videom karşısına çıkacak.
Olabilir, senin videoların hep keşfet oluyor zaten. Bundan sümükleri yapalım.
Bak bak Yeliz'in kaşları mük oldu mük. Şöyle bir de şuradan.
Yelizciğim.
Böyle de dans etsene bir. Bir böyle de dans videosu çeksene.
Ben yapalım. Şurasına.
Kırmızı ruj sürüyorum.
Ruj sürelim.
<laughs> Batırdık.
Sarı ruj ve kırmızı.
G, G, S.
Kulaklarına,
Şöyle benler.
kulaklarına geliyor.
Kafasında kocaman bir ben var.
Bak şimdi bir de mor ben ha.
Benli kız. Çil yapıyorum bir de şuralara.
Gibi konuşup duruyorsunuz, hile olacak
Mük. Çizimler kaldı ekranda.
Ha? Evet. Ben seninkini silemiyorum. Silsene, bir daha durdururuz, yaparız.
Tamam. Sile basıyorum ama.
Tamam. Yap.
Heh, tamam.
Ha, tamam. Dur, bir daha durdurursak yaparız.
Ay çok güzel. Ben bilerek yaptım. Gerçekten ben yemin ederim bilerek yapmadım. Yeminler olsun bilerek yapmadım.
Ay durduramadım.
Ama bilerek yapmadım.
Durduramıyorum.
Yeminler olsun bilerek yapmadım.
Heh.
Seviremin ay Aspenya'yı çiz. Bak sen Aspenya'yı çizdin de ben fark etmez.
Ben Özgün'ü çizeceğim.
Ama ben de Aspenya'yı. Aspenya.
Şimdi Özgün'e güzel bir saç.
İsmi kırıl. Bir dakika. Heh. Ağzının içine siyah yapacağım.
Arkadaşlar şu anda bunları biz seviyoruz ama öylesine şakasına yapıyoruz yani.
Aspenya şu an gözüne aşkla bakmıyor mu?
Yani linçlemeyin. Lütfen. Ee, ben saçlarını yaptım şu anda. Şimdi dudağına geçiyoruz. Ya da dur, sakal mı yapayım? Evet. Bir bıyık yapayım.
Senin hangi ödevlerin kaldı?
Hiç.
Benim bir tek sosyal yazmalı iki tane, en son dörtlüden iki tane kaldı.
Benim hepsi bitti.
Of, ben yapmam lazım.
Gözlerini kırmızı renk yapacağım.
Benimki çok güzel oldu.
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma. Ne olur.
Aspenya'yı çizdim ben.
Bak Recep İvedik yapıyorum Özgün'ü. <laughs> Evet. Mük oldu yani.
Tamam şimdi
Temizleyelim. Uh.
Hepsini bitirme. Buralarını da içerim. Hadi biraz bir de. Bu sefer yapacağımı düşünüyorum. Hani o kadar şanssız olamam. Hadi bakalım göreceğiz.
Arkadaşlar artık e, videonun sonuna geldik. Ben şöyle bakayım hatta. Artık videonun sonuna geldik. E, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.